BuMaçlar Kaçmaz'a hoş geldiniz. Bu hafta hem ülkemizde hem Avrupa'da önemli karşılaşmalar var. Bana göre bir numaraya çıkarmamız gereken mücadele Arsenal'la Manchester United arasında. Arsenal 8 puan farkla lider bana göre ve aslında şu an istatistiklere göre de Premier Lig'in en büyük şampiyonluk adayı. Yalnız çok formda bir Manchester United'la karşılaşacaklar ki onlar da son olarak Manchester City'yi devirdiler. Ten Hag yavaş yavaş takımı oluşturuyor. Bu iki takımın birbiriyle oynadığı maçlarda gol görüyoruz. İki tarafın da kazandığı karşılaşmalar görüyoruz. Bence epik bir mücadele olacaktır diye düşünüyorum. Arsenal burayı da kazasız belasız geçerse şampiyonluk yolunda bundan sonra takılacağını düşünmüyorum. Ama keyifli bir mücadele olacağı kesin İngiltere'de. Premier Lig'den bir diğer maçımız Liverpool'la Chelsea arasında ve kağıt üzerinde dev bir maç ama bu sene gerçekten sahaya o devlik yansıdı mı pek bilmiyorum. Hatta yansımadı diyebiliriz. İki takım da zor zamanlar geçiriyor. Biri 9. biri 10. sırada. Puanlar aynı. Son dönemde alınan sonuçlar sıkıntılı. Oynanan futbol problemli. Jürgen Klopp'un geleceğe dair bir takım oluşturduğunu biliyoruz. Şu anda transferler buna yönelik yapılıyor. Van Dijk'ın yokluğunda savunma yokları oynuyor. Chelsea'de Graham Potter yeni bir yapılanma içinde çılgın bir para harcandı. Hatta şöyle söyleyeyim, Liverpool'un 6 senede harcadığı parayı transfere neredeyse 6 ayda harcadı Chelsea. Ona rağmen ortada çok da bir şey yok. Bu iki takım bir şekilde yükselişe başlamak için ya da prestij için Anfield'da karşı karşıya gelecekler. Yani günün sonunda sahada keyif veren bir futbol görecek miyiz? İleriye dair ışıklar alabilecek miyiz? Bu maç bence bunu anlatacak. Graham Potter'ın geleceği zaten tartışma konusu. Klopp bir yenilenme içinde dediğim gibi bu takımla. Haliyle normalde verdiklerinden daha fazla pozisyon verebilecekleri bir maç bekliyorum. Geleceğe dair bir projeksiyon olması anlamında bu karşılaşmayı dikkatli izlemek lazım bence. Biraz da Salah'ın ağırlık koyması gereken bir maç gibi geliyor bana. Çünkü hücumda özellikle orta sahayla forvet bağlantısında problem yaşıyor Liverpool ve evinde bu 3 puanı daha çok isteyen taraf olacaktır. Kayserispor Beşiktaş mücadelesi ilginç bir maç olacak bence. Beşiktaş kupadan elendi. Kayserispor Çağdaş Atan'la kupada yoluna devam etmekte ve oyunundaki gelişimleri görmekteyiz. Ve fakat Beşiktaş'ın bir kıvılcıma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu takımda değişimlerin yaşanması gerektiği belki saha içinde de mesaj olarak veriliyor Şenol Hoca tarafından ki Dele Alli'nin Bütün değişiklikler sırasında hiç düşünülmemesi bu mesajlardan belki de en netiydi. Tabii sene başında Premier Lig takımı tırnak içinde ifadesiyle kurulan bir ekipten bahsediyoruz ama oyunun geldiği nokta bu idealden çok uzak. Ki çok net olarak Çağdaş Hoca'nın bu maçlara keskin planlar yaptığını biliyoruz. Bu bağlamda Beşiktaş nasıl bir reaksiyon verecek? Çağdaş Hoca'nın Kayseri'siyle beraber nasıl bir saha içi planı olacak? Bence bu Süper Lig'in bu hafta en dikkat çekici maçlarından biri yapıyor Kayserispor Beşiktaş mücadelesini. Oyun planları, oyuncu reaksiyonları dikkat etmemiz gereken noktalar olacak. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum Kayseri'de. Tabii bu hafta birçok önemli maç var. Belli bir süre içerisine sıkıştırdık. Hem oyunun kendisi hem de oyun planları hem de oyuncular açısından keyif alacağımız, böyle tarihe not düşeceğimiz bir hafta olmasını bekliyorum. Keyifli bir hafta olsun.